Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere piyasamıza üretilen mevcut ham yün keçeleri zembil ailesi olarak nasıl işlevsel bir hale getirdiğimizi ve nasıl yanlış kullanıldığında ve hatalı kullanıldığında başımıza neler gelebileceğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Tedarik ettiğimiz herhangi bir yün keçeye delik açmakla acaba sağlıklı bir sonuç elde edebilir miyiz? Onu sizlere Mustafa Usta gösterecek. Ustacığım buyur.
Merhabalar usta.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Keçemizi takıyoruz biz emniyetli bir şekilde. Balansı alınmamış keçemiz. Yani bir delik delinerekten balansı alınmamış keçemiz. E, motorumuza star veriyoruz. Bakalım e, nasıl bir görüntüyle karşı karşıya geleceğiz.
Buyurun görelim. Karşılayacağız.
Star'ı verdik.
Dikkat edelim. Motoru tutamayız sonra. Evet.
Motorumuz hareket halinde. Masamızı titretiyor, makinamızı titretiyor.
Demek ki bu durumda motorumuza nasıl bir zarar verir?
E, kapatıyoruz. Evet, kapatıyoruz hocam.
Kapatalım. Eğer balansa alınmamış bir keçeyi kullandığımızda bilye ve motor yatağına büyük zarar verebilir. Onun için balansa alınmış bir keçeyi bağladığımızda bakalım karşımıza neler çıkacak, seyredelim. Buyur ustacığım.
Balans alınmış keçemizi hemen takıyoruz emniyetli bir şekilde.
Balansın ne kadar ehemmiyetli olduğunu şimdi Mustafa Usta motorumuzu çalıştırdığında göreceğiz. Buyur ustacığım.
Ee, tekrar motorumuza star veriyoruz.
Evet, sonuç bu kadar güzel.
Ustam görüldüğü halde e, sıfır titreşim var. Ama biz bundan da kalmayalım. Bir de test yapalım.
Test yapalım. Çok güzel.
Elimize şöyle bir e, bükük bir lema aldık. Büktük ki e, titreşim oluşsun diyerekten motorumuzun üstüne koyuyoruz. Hiçbir titreşimin olmadığı görülüyor.
Evet, gör. Çok güzel. Bundan sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hayırlı işler.